Öncelikli olarak poliklinik hizmetlerinin e, başlamasıydı hedefimiz. Ve hamdolsun dün ile evvelsi günde bizatihi gittik yönetim kurulu arkadaşlarımızla. Orada hastalarımızın bekleme noktasındaki yerlerde veya efendim doktorlarımızın muayene odaları noktasında muazzam bir görüntü. Adeta otel konforunda. Biz bunu yakından müşahede ettik. Tabii burası dört yüz yirmi üç yataklı bir hastane. Burada yoğun bakım olarak elli yatağa sahibiz. on iki tane ameliyathanesi olan bir hastane. Dolayısıyla burada bu poliklinik hizmetlerinden hemen sonra biz diğer hastaneyle yeni hastane arasında bir köprü oluşturduk. Ve yavaş yavaş inşallah buradaki taşınma süreci başladı. Ee, yani zamanla bütün malzemelerin oraya yerleşimi söz konusu olacak ve şu anda hastanede her cihaz sıfır noktasında alındı. Yani eski cihazlarda kullanım yok. Bütün cihazlar yeni ve ilave yapıldı. Geçenlerde biliyorsunuz kırk bir maden şehidimiz vardı. Ama maalesef bugün iki tane yoğun bakımda olan Çamsakura Hastanesi'ndeki işçilerimizden bir tanesini de kaybettik. Dolayısıyla şu anda şehit sayımız, maden şehit sayımız kırk ikiye yükseldi. E, altı tane de orada biliyorsunuz yanık hastamız vardı. Allah korusun bu tip vakalarda veya farklı şekilde yaralanmalarda, kazalarda artık Zonguldak Atatürk Devlet Hastanemizde de yanık ünitesi olacak. Bu hizmetleri artık İstanbul'a değil de artık Zonguldak'ımızda halledebilecek durum noktasına geleceğiz işi.
Başarılı bir yönetimle beraber biz buradaki hastalarımızı, yani oradaki çalışan bütün personelleri, biz bunu ısrarla gerek il sağlık müdürümüz, gerekse hastane başhekimimize ilettik konuları. Yani bu hastanenin yeniden hizmete geçmesini bir milat kabul edilip hastalarımıza özellikle yaklaşımlarda filan nasıl babanıza yaklaşıyorsunuz, annenize yaklaşıyorsunuz, bu şefkat üzere muamele istiyoruz onlardan. Özellikle doktor yanındaki sekreter arkadaşlardan daha bir anlayışlı olmalarını bekliyoruz. Çünkü bizim için halk özne, millet özne, onların memnuniyeti bizim için çok önemli.
Aşağıda bir gidelim.